Dostlar merhabalar. Bolu merkeze bağlı Demirciler Köyü'ndeyiz. Burada Özkan At Çiftliği var. Çok da güzel bir işletmecisi var. Hayvanları da seviyor, doğayı seviyor. Bize bu meşe ağacından bahsetmişti. Geldik ziyaret ettik. Asırlık meşe artık çürümeye başlamış. Bir anıt ağaç. 500 küsür yıllık bir ağaçmış. Abimiz 50-60 sene önceki halini söylüyor. Tabii gitgide çürümeye başlamış. Artık sesler geliyor, kopuyor vesaire. Tarım Orman Bakanlığı'na dün bu ağacın görselleriyle ilgili bakım alınması için bir tweet atmıştık. Bu videoyu da altına ekleyeceğiz. Harika, arka tarafımız rengarenk, böyle yeşilden sarıya, sarıdan turuncuya, kırmızıya doğru giden ağaçlar. Hemen yanı başımızda ceviz ağaçları kaldı ki bir tanesi çok fazla büyüktü ya. Yani elma ağaçları vesaire, tam bir cennet köşesi. Hemen içeri tarafta abimizin kazları, ördekleri, tavukları vesairesi var. Ekip biçtiği böyle tarım alanı var. Elmalar efsane yalnız. Böyle kıpkırmızı elmalar var içeride. Kara üzümü var. Hani var oğlu var tabiri caizse. Güzel bir mekan yapmış kendine. Hemen de zaten biraz böyle uzağa baktığınızda Bolu merkezi görüyorsunuz. Sola baktığınızda da ormanın içi. Yolunuz düşerse at binmeye ve bu 500 yılı aşkın yaşıyla Demirciler Köyü'nde misafirlerini ağırlayan meşe ağacını ve atları ziyaret edebilirsiniz. Efendim hepinize Bolu'dan selamlar. Güzel bir sonbahar gününden. Allah'a emanet olun efendim.